Tabii tabii tabii.
Yok mu diye.
Kendisi tahsislerine bakardı. Bana çay ikram ederdi, çikolata verirdi. Böyle anılarımız var. Sonra Muazzez Tahsil'i tanıdım. Tabii Cağaloğlu'nda çok kişiyi tanıdım. Ee, sene bin dokuz yüz yirmi yedide kurulan bir kuruluş İnkılap Kitabevi. Burada pek çok kitapçı vardı. Üstümüzde Çığır Kitabevi vardı. Daha sonra Semih Lütfi Kitabevi vardı. <clears throat> Köşeyi döndükten sonra Semih Lütfi Kitabevi vardı. Ee, Suhulet Kitabevi vardı. Kanaat Kitabevi vardı. Gayret Kitabevi vardı. Bir aile Kitabevi vardı. Karşı sıramızda Hilmi Çığır Açan vardı. Hilmi Bey'in Kitabevi vardı.
O da meşhurlardan değil mi?
O da meşhurlardan. Atlas Kitabevi vardı. Rakım Hoca'nın, Rakım Çalapala'nın. Çıraklık döneminde kimleri tanıdım derseniz, ee, Reşat Nuri Hoca'yı tanıdım. Rahmetli çok sigara içerdi. Birbirinin arkasına yakardı sigarasını. Bitmeden yakardı yani diğerini.
Reşat Nuri Güntekin.
Evet, Reşat Nuri Güntekin. Daha sonra kimi tanıdım derseniz, gelen dükkana gelenlerden Necip Fazıl Hoca gelirdi.
Necip Fazıl'dan herhalde anılarınız var.
Yani ee, böyle değişik bir tipti o.
Geldiğine göre.
Sonra duyduğuma göre, onu görmedim ben. Ee, Fikri Bey bana demişti. Nazım, ilk kurucusu, yayın evinin ilk kurucusu.
Fikri Bey ilk kurucusu yayın evi. Evet.
Nazım Hikmet gelirmiş, iki şiirini atarmış. Fikri Bey on lira ver dermiş bana. Ve bu şiirler İnkılap Kitabevi'nin arşivinde vardı. Fakat Fikri Bey tabii o zaman çekindiğinden bu şiirleri maalesef basmadı. Sonra yukarı çıktığımızda kimler gelirdi derseniz, pek çok yazarımız gelirdi. Öncelikle Abdülbaki Gölpınarlı gelirdi. Çok kuvvetli bir yazardı fakat çok da sinirliydi. Bir seferinde hiç unutmuyorum, o kadar kızdı ki eski bir telefon vardı, eskilerden yani. Vurduğu gibi kırdı.
Telefonu.
Telefonu kırdı. Patron hiçbir şey demedi. Sonra Agah Sırrı Levent gelirdi buraya. Mustafa Nihat Özön gelirdi. Tabii o zamanlar daha değişikti. Patronların burada e, değişik zamanlarda çok güzel hasbihalleri olurdu. Beraber yemeğe inerlerdi. İstanbul lokantası vardı aşağıda.
Bab-ı Ali ve yayın dünyasının iki yazı emekçisi, şair ve yazar Sennur Sezer ve Adnan Özyalçıner, Bab-ı Ali sakinlerinin yaşamı üzerine karşılıklı sohbet ediyor. Gelin kulak verin.
Babıali'ye bence damgasını vuran e, Varlık Dergisi ve Varlık Yayınları.
Varlığa ben ilk kez liseden geldim. Ee, bir lisede Şiirim yayınlanmaya başlayınca, şimdi unuttuğumuz dergiyi de hatırlayalım. O zaman bir gençlik dergisi, bir magazin olarak Yelpaze yayınlanırdı. E, Yelpaze'de şiirim yayınlanmaya başlayınca artık senin varlık zamanın geldi diye bizim okulun akıldaneleri karar verdiler. E, dediler ki yalnız Yaşar Nabi Bey'i tanımadığı adamın şiirini basmazmış. Cağaloğlu'nda e, pek çok yazar düzeltici olarak çalıştı. Siz de öyle çalıştınız bir ekip olarak. E, Rıfat Ilgaz'ın bu konuda unutulmaz bir e, öyküsü vardır. E, zannediyorum ki İsmet Paşa için atılmış bir e, manşet. İsmet Paşa bu vatanın kalbidir. E, bilirsiniz eskiden harfler tek tek konurdu. E, A yerine E gelmiş, e, kelbidir olmuş. E, kelp de e, kötü bir kelime, it evet. Demek. E, onu düzeltmişler sabaha kadar. E, fakat düzeltilen harfi adam unutmuş ve öyle çıkmış. Gazeteyi açmışlar, hangi gazete bilmiyorum ama Vatan olabilir. İsmet Paşa bu vatanın kelbidir. Yani bu tabii affedilmez bir kusur olarak tertip hatası falan demeye uymayacak bir şey.
Dönemin pek çok gazetecisi için bir okul niteliğinde olan bir gazeteye geçiyoruz şimdi de. Bu gazete Son Posta'dır ve tarihi bin dokuz yüz yirmi sekizlere kadar uzanır. Selim Ragıp Emeç her sabah erkenden gazeteye gelir, bütün gazeteleri tek sütunluk ufak şehir haberlerine kadar incelerdi. Emeç, tek sütun haberin dahi hesabını sormasıyla bilinirdi. O zamanın gazetelerinde teknik donanım bugünkülerle kıyaslanamayacak kadar geriydi. İşte tipik bir yazar odası ve Cumhuriyet Gazetesi yazarı Şükran Soner, dünden bugüne Bab-ı Ali'yi yani dünün gazeteciliğiyle bugünün gazeteciliğini ayrı ayrı değerlendiriyor.
bin dokuz yüz altmış altı iki bin on iki Türkiye'de gazeteciliğin, e, teknolojide çok fazla, dünyadan daha hızlı geliştiği ama gazeteciliğe özenin ve yerin yer, yer vermede, e, ve değerlerinde geriye gittiği bir süreç. Bu gazetecilerin örgütlenmesi anlamında da geriye gittiği bir süreç.
E, demokratik açılımlar altmış bir Anayasası, altmış üç yasalarıyla ve iki yüz on iki ile e, ve gazeteci patronlar elinde gerçekten içerik olarak dünya standartlarında bir Türk basını gazeteciliği yaratmıştı. Ama sonrasında e, Babıali'den iki telliye geçiş öyküsüyle birlikte teknolojik yatırımlarla gazeteleri ayakta tutma, promosyonla gazeteleri ayakta tutmada dünya örneği oldu Türkiye. En büyük deformasyonu yaşadı.
Dünden bugüne Babıali'nin konu aldığımız altmış yıllık döneminde gerek Türkiye Gazeteciler Sendikası'nın gerek Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'nin toplumsal hayatta çeşitli eylemlerine görüyoruz. Bunlardan biri bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Dünya Gazetesi'nde yaşanan grev olayıdır. bin dokuz yüz yetmiş birde Dünya Gazetesi'nin sahibi Bedi Faik idi. E, toplu sözleşme görüşmelerinde anlaşmazlık çıkıldı ve greve gidildi. E, kapının önünde davul zurnalar çalınıyor. Bedi Faik'ten haber geldi. Ben dedi Anadolu Ajansı'nın bülteniyle gazeteyi çıkarırım. Biz gittik bir kütüphaneye girdik, durumu anlattık. Onlar da ajans bülteniyle gazete çıkarmayacaklarına, Türkiye Gazeteciler Sendikası ile dayanışma içinde olacaklarını söyledi teknisyen gazeteciler. Ve davul zurnaların baskısı altında Bedi Faik asabım bozuluyor, gelin toplu sözleşmeyi imzalayalım diye haber gönderdi. Ve grev de bir gün içinde bu imza ile başarı ile sona erdi.
altmış yıl önceki Babıali'de gazetecilerin yaşamı bugünkünden çok az farklıdır. Muhabirler arasında gruplaşmalar vardı. Uzmanlık henüz gelişmese de muhabirler polis, adliye, eğitim sağlık, vilayet belediye, deniz tekel, Beyoğlu, piyasa ekonomi, işçi esnaf gibi belirli alanlarda görev yapmaktaydı. Her muhabir kendi alanı ile ilgili haberleri takip etmekle görevliydi. Dünkü Babıali'de çalışma yöntemini görmüştük. Yeni teknolojiye sahip bugünün basınının çalışmasını da Cumhuriyet Gazetesi aracılığıyla özetleyelim. Gazetenin haber müdürü Hakan Kara hem dünkü Babıali'nin hem bugünkü ileri teknolojinin basınını anlatıyor.
Şimdi eğer sizler bin dokuz yüz seksenli yıllarda Cumhuriyet'e gelmiş olsaydınız, şu anda bu salonda gürültüden duramazdınız. Çünkü seksenli yıllarda bütün masalarda daktilo vardı. Hepimizin böyle kocaman daktiloları ve biz daktilo ile haber yazardık.
Bütün haberler kağıtlarla servislere iletilirdi. Ajansların geçtiği haberler telex'te gelir. Bir teleksçimiz vardı. Onlar sayfa haberleri koparırdı. Sonra bütün servislere dağıtmak üzere tahta gözlere yerleştirilirdi. Dolayısıyla bir haber dış haberse o göze yerleştirilir. Dış haber servis şefi arada bir gelip haber merkezine kendiyle ilgili haberleri alırdı. Yani gazetedeki haber dolaşımı kağıt üzerinden olurdu. seksenlerden sonra yavaş yavaş bilgisayar girmeye başladı gazetelere. Ve şu anda gördüğünüz gibi burada daktilo artık yok. Daktilo kalktı. Artık telex de yok. Faks cihazı da artık yok. seksenlerde faks vardı. Ee, ve haberler faksla merkeze geçilirdi.
Çoğu meslekte olduğu gibi gazetecilikte de çıraklık dönemi vardı. Çıraklık sadece gazeteciliği öğrenmekten ibaret değildi. Yeni gelen gencin gazetecilikte kalıp kalmayacağını, direncini sınama testi biçiminde gelişen bir kapsamlı değerlendirmeyi de içermekteydi. Dünkü Bab-ı Ali ile bugünkü Bab-ı Ali farkını özgün bir örnekle Mete Ongan da şöyle vurguluyor.